Değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımızda sevdiğim değerli bir abimizin oğlu var. Genç bir delikanlı var. Evet, kaptan kendisi. Bir hoş geldin diyelim. Evet, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Evet, şöyle mikrofona. Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV yayınları izliyorsun değil mi?
İzliyorum devamlı.
Evet, teşekkür ederiz. Bir tanıyalım bakalım bu genç delikanlı kimdir?
Ben pilotun torunu Mikail Yazıcı'nın oğlu Sebahattin Yazıcı.
Evet, şöyle mikrofonu biraz daha. Evet. Sebahattin yaş kaç oldu?
Yaş 33.
Maşallah gidiyor değil mi?
Gidiyor.
Kaç kardeşsiniz?
İleri. 4.
4 kardeş. Babana da selamlar sevgiler gönderiyoruz. 3 erkek bir kız.
Aynen.
Evet, siz kaçıncı? Birinci.
Ben ilk çocuk.
İlk, evet.
Evet.
İlk çocuklar seviliyor değil mi? Gerçi babana ayrıcalık yapmıyor.
Babam hepimizi sever.
Evet. Pekala Saadettin, Sebahattin.
Sebahattin.
Saadettin, Sebahattin. Bazıları pek diyemiyor. Sebahattin. Evet, güzel.
İsmim biraz zor.
Kim isim verdi?
İsmimi herhalde dedem vermiş.
Dedim. Sebahattin. Dedene de pilot dayıya da selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Pekala soralım. Evlisin. Kaç çocuk var?
Evliyim. Bir çocuk var.
Bir çocuk.
Hı hı.
Allah bağışlasın, Allah bahtını açık etsin.
Amin.
Hanım nereli?
Hanım Kastamonu.
Kastamonulu. Evet.
Evet.
Geçen hafta Kastamonu düğünündeydim.
Evet.
Acayip horon oynayırlar.
Evet.
Hanım biliyor musun sen horon?
Yok, o bilmez.
Neyse öğret ona. Tamam mı? Öğrenmesi <laughs> lazım.
<laughs>
Pekala evlilik nasıl oldu? Sevdalık mı yaptınız, kaçırdı mı görücüsünü mü?
Sevdalık severek bulduk birbirini.
Helal olsun, teşekkür ederim. Ne güzel. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin.
Değerli izleyiciler, Mikail abimizin çocukları hepsi birbirine değerli. Efendi, dürüst, çalışkan. Pekala soralım ne işle şu anda?
Ben İETT'de şoförüm.
Ne güzel. Ne kadar oldu çalışalım?
Evet. 3 seneye doğru gidiyorum.
3 seneden beri çalışıyorsun.
Aynen.
Güzel. Allah kolaylık versin.
Amin, sağ olasın.
İETT'de çalışan kaptan arkadaşlarına, bütün kaptan arkadaşlarına.
Hepsine selam olsun.
Buradan ne söylüyorsun kaptan arkadaşlarına?
Hepsine hayırlı, kazasız belasız iyi işler diliyorum.
Evet. Nasıl her tarafa gidiyorsun değil mi?
Her taraf İstanbul'da gitmediğimiz yer yok.
Yani öğrenmediğin yer kalmadı diyorsun.
Yok, İstanbul ezberledi.
3 yıldır. Kaç gün bir hatta kalıyorsunuz?
Her gün değişiyor.
Her gün değişiyor.
Her gün bir yerdeyiz.
Pekala zorluklar çekiyorsunuz değil mi?
E tabi.
Nasıl buluyorsunuz? Ya da bir yolcu zaten yolu biliyor.
Ya yolcuyla gidiyorsun veya kendin bir şekilde buluyorsun.
Öyle de bir yolcu alıyorsun. O durakları.
İETT'de kuraldır.
Evet.
Araba yolu bulur.
Çayını soğutma değerli izleyiciler.
<laughs> Sağ ol.
İkram her zaman güzeldir biliyorsun.
Evet.
Pekala şimdi arabayı kaçta alıyorsun? Bugün çalışıyorsun.
Şimdi 12.30'da alacağım arabayı.
12 araba nereden?
Arnavutköy Eminönü.
Arnavutköy Eminönü'ne gidiyorsun.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Amin. Sağ olasın.
Pekala buradan Ne söylemek istersin? Amcaların olsun, akrabaların olsun, hanım tarafları olsun, sizi izleyenlere ne söylemek istiyorsun yayında?
Evet. Ya buradan herkese ne diyeyim? Herkese sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir ömür diliyorum. Herkese hayırlı işler diliyorum.
Evet. Miraç TV yayınlarını beğeniyor musun?
Tabii ki devamlı izlerim.
Yani güzel bir şey değil mi? Bunlar evet, babanla röportaj yaptık, dedenle yaptık.
Tabii anıdır. Yani dedemle yapmışlar.
Arşivde kalıyor.
Yani.
Onca bir dedik yayın alalım biraz şey yaptın ama.
Ya ver utanırım ya.
<laughs>
<laughs>
Ama olsun. Yani çünkü ölümlü dünya.
Yani ne olur?
Yıllar sonra da inşallah gençliğini izleyeceksin.
İnşallah.
Arşivlerde zaten biliyorsun nereden izleniyor.
Aynen.
Bu yayıncılığın da değerli izleyiciler o önemi var. Şu anda kamerada da Erzurumlu değerli abimiz var, İbrahim, ama ben ona Bekçiler Kralı diyorum. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet.
Onun da katkılar oluyor. Çünkü bu görüntüleri birisi çekecek.
Yani birileri aktaracak.
Biz de burada konuşacağız, değil mi?
Aynen.
Evet. Şairlik, türkülük, horozluk yok değil mi?
Yok, öyle tarzı bir şey yok.
Senin düğününde gerçi sunuculuğu biz yaptık.
Evet.
Kemancımızı çaldık. Rahmetli pekala. Ha, Hüseyin abi de vardı değil mi? Sahne aldık orada.
Hüseyin abi vardı.
Hüseyin Erbaş, Allah rahmet eylesin.
Aha.
Orada horon oyna biraz oynadı galiba değil mi?
Ben hiç oynamadım.
Ya ben gözümden kaçtı. Yoksa sen rahat bırakmazdın.
Biz biraz yabaniyiz o konuda.
<laughs> Seni rahat bırakmaz ama baba oynadı ha.
Babam oynadı.
Orada bir piste düştü yani. <laughs> Piste ıslanmıştı.
<laughs> Aynen.
O takım elbise oldu şey.
Paspas niyetine yıkadı yerleri.
<laughs> Evet. Sebahattin çok teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler.
Rica ederim.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Eyvallah. Yayını İstanbul Sultan Gazi Habibler Merkez Miraç Kundura tesislerindeki Miraç TV stüdyosundan gerçekleştirdik. Yayınlarımız her yerde devam ediyor. Hem işimizi takip ediyoruz hem böyle değerli dostları yayına alıyoruz. Özellikle bize gelip de yayına katılmak isteyenler oluyor. Biz herkese bu öncülüğü tanıyoruz. Herkes bizim için çok değerlidir. Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Kameraya bir yakışıklı salla. Evet, teşekkür ederiz. Yayından çıkabiliriz.